Merhaba.
Merhaba.
Ben Yasemin Anday Kalyoncu. Benim Emin Bey'le randevum vardı da.
Hastası var, çıksın girersin. Otur canım.
Hı? Merhaba. Geçmiş olsun.
Otur otur.
Ha. Ben çok yakın bir arkadaşım vasıtasıyla geldim. Çok titizdir kendisi. Bayağı komşuya falan gittiğimizde kapı kollarını böyle mendille tutmak suretiyle açar. Yani ben ondan öğrendim bunu. Da ben burayı hiç yakıştıramadım ona. Pis burası. Demek ki doktor çok iyi.
İyi iyi.
Yani sonuçta peşin hükümlü de olmamak lazım. E, burasını şey götürüyor. <laughs> Anladınız onu. Ama içeriye gireriz. Muayenehane bal dök yalıdır. Steril mi? Steril. Acaba isim benzerliğinden yanlış mı geldim ben? Nermin'i bir arayayım da. Senin kafana tüküreyim Yasemin. Şarj bitik. Artık göreceğiz. Allah izin verirse kaç aylık sizinki?
Ben Kürtaş'a geldim canım.
Ha. Sizinki kaç aylık?
Aynı.
Böyle.
Korkma canım, korkma. Korkacak bir şey yok.
Korkuyorum.
Hay maşallah. Hepimizi topladın, ev sahibi olarak en son geliyorsun.
Allah'ım sen beni sınıyor musun bugün?
Yasemin, nerede kaldın hayatım?
Ha, canım, otobüse yetişemedim.
Telefonun da kapalı.
Şarjı bitti. Hoş geldiniz. Nermin nerede Nermin?
Mutfakta.
Anlatacağım sana.
Dur, nasıl geçti?
Dur anlatacağım, anlatacağım.
Hoş geldiniz.
Ay sen de hoş geldin. Neredesin? Kocan meraktan çatladı kızım.
Yasemin'cim iyi misin canım benim?
Ha, çok iyiyim sayende. Gelsene sen benimle bir dakika. Gel gel. Gel şöyle gel. Ne mahalleyi ne apartmanı gözüm tutmadı ama olabilir dedim. Vardır Nermin'in bir bildiği deyip sineye çektim. Doktor mudur nedir? Uygunsuz uygunsuz kadınlar sakız patlatıyorlar yüzüme yüzüme. Yerler pislik çamur içinde. Fare kapanı ya. Yerde fare kapanı vardı. Adam beni muayenehaneye götürdü. Yatağın ortasında fare pisliği.
Yasemin gerçekten çok çok özür dilerim senden.
Adam bütün aletleri çay döktüğü lavabodan almaz mı? Attım zaten kendimi dışarıya. Otobüs, durak. Kaybettim kendimi. Nermin, sen ölsen öyle bir yere muayenehaneye gitmezsin. O adam senin doktorun değil değil mi? Sen bana niye yalan söyledin?
Yasemin ben sana yalan söylemek ister miyim hiç? Bugün alelacele gittim yukarıdan komodinin üzerinden kartı bulmaya çalıştım. Bulamadım, telaşlandım. Kerem'e söyledim internetten hemen bulsun numarayı yazsın. O hemen yazdı verdi. Ben de sana onu getirdim. Nereden bilebilirdim yanlış bir yer olduğunu? Çok özür diliyorum senden.
Ya ben... Ben mikrop kapıp bebeğimi kaybedebilirdim ama Nermin ya. Nasıl böyle bir dikkatsizlik yaparsın?
O kadar telaşlandım, o kadar korktum ki gecikince. Telefonum da kapalıymış.
Korktun mu?
Korktum tabii ki.
Ben de çok korktum biliyor musun?
Yasemin, hadi sizi bekliyoruz. Bak yemeğe başlayacağız.
Tamam geliyoruz. Tamam tamam. Nermin, sen orayı görsen var ya... Çıkarırdım böyle o. O derece korkunçtu. Neyse belli etmeyelim gel. Gel gidelim belli etmeyelim bir şey. Gel gel. Geç sen.
Canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.